Merhaba, kanalımıza abone ol, yeni şarkıları kaçırma. Videoyu beğenirsen çok mutlu oluruz. İyi seyirler.
Sayıyorum bir, iki, üç, saklanın şimdi çabucak. Dolaba mı perdenin arkası mı? Saklambaç oyunu başladı bak. Saklambaç başlasın, hadi koş koş koş. Nerede kim var bulmak çok hoş. Gülme sesin geliyor, çık çık çık. Şimdi seni bulacağım çabucak. Aradım koltuk arkasını, yastık altı boşmuş ama dolap biraz kıpırdadı. Yakalandım minik kedi kafa. Saklambaç başlasın, hadi koş koş koş. Nerede kim var bulmak çok hoş. Gülme sesin geliyor, çık çık çık. Şimdi seni bulacağım çabucak. Aradım koltuk arkasını, yastık altı boşmuş ama dolap biraz kıpırdadı. Yakalandım minik kedi kafa. Saklambaç başlasın, hadi koş koş koş. Nerede kim var bulmak çok hoş. Gülme sesin geliyor, çık çık çık. Şimdi seni bulacağım çabucak. Şimdi sıra sende, ben saklanayım, bak bakalım neredeyim. Bu oyun hiç bitmesin, saklambaçla büyüyelim.